Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rehberlik işlevlerinde kaldık. İlk üç işlevden bahsettim. Şimdi geriye kalan beş tane işlevimiz var. Bunları göreceğiz. Bunlardan krize müdahale edici işlevle başlıyoruz. Şimdi kriz dediğim zaman olayı çare bulucudan ayıran şey ne? Mesela bir kişinin diyelim tırnak yeme davranışı gelişmiş. Bir süreç zaman içinde bu davranış gelişmiş. Buna biz kriz olarak bakmayız. Ama çocuk ana babası boşandı, ardından tırnak yemeye başladı. Çocuğun oradaki ana babasının boşanma davranışı krizdir. Yani kriz denilen şeyler akut durumlardır. Akut durumlar. Ve krizlerde yoğun duygular vardır. Yoğun duygular vardır. Size önceki derslerde de bahsettim. Krize müdahale edici çalışmalara psikososyal müdahale adı da verilir. Psikososyal müdahale. Bak çıkar bu. Psikososyal müdahale. İşte kriz olduğu zamanlar yapmış olduğumuz çalışmalara da krize müdahale edici rehberlik çalışmaları deniliyor. Ki krizler nelerdir? Hadi bakalım, doğal afetler. Doğal afetler, deprem, sel, yangın, göç büyük bir krizdir değil mi? Göç büyük bir krizdir. Göç düşünebilirsiniz. Bir kişinin yakınının vefatı, yakınının vefatı, okulda bir öğrenci, öğretmen ölümü, öğrenci öğretmen ölümü, intihar, intihar, kendine zarar verme, saldırı gibi durumlar, bunları çoğaltabiliriz. Bunlar hiç bizim kronik problem olarak ele aldığımız problemler değil. Beklenmedik bir şekilde ortaya çıkan, sonuçlarının etkisi ağır olan, duyguları yoğun olan meselelere kriz adı verilir. Ve bunlar çıktıktan sonra okulda yapılan çalışmalar da krize müdahale edici çalışmalardır. İşte bununla ilgili benim ilk hatırladığım soru iki bin on yılında, hatta ben girmiştim o sınava. Ee, Siirt'in Pervari ilçesinde sekiz on tane kız çocuğuna bir mahalle neredeyse toptan tecavüz etmişti. Cinsel istismar vardı, bu bir kriz. Bu oldu. Okulda bir çatışma çıktı dedik. Çatışma dediğimiz kavga, sürtüşme değil, bir saldırı durumu krizdir. Ee, Van depremi olduktan sonra insanlar arkadaşları olmadığını fark ettiği zaman öğrenciler yoğun duygular yaşamıştır dedi. Kriz. Bunun gibi bir sürü kriz yaşadık değil mi? Depremimiz oldu, selimiz oldu, yangınımız oldu. Ee, bunun yanında salgın hastalık, ekleyelim bunu da, salgın hastalık, Covid dönemi bir krizdi.
Bunların hepsi kendine, bir çocuk kendine zarar vermişse krizdir. İntihar krizdir. İşte bir öğretmen ölümü, bunlar krizdir. Bunların ardından yapılan çalışmalar krize müdahale edici çalışmalardır. Bir boşanma, boşanma krizdir. Babanın iflas etmesi krizdir. Gibi gibi bunları çoğaltmak mümkün. Bunlarla ilgili de çalışma yapmak gerekiyor. Peki az önce dediğimiz noktaya gidelim. Anne baba boşanmasını bir kriz olarak ele aldık biz. Ha, genel olarak krizdir. Ee, kriz olarak ele aldık. Ama çocuk, anne baba boşandı, yıllar geçmiş, çocuk tırnak yiyor o dönemden kalıntı olarak. O zaman bu artık çare bulucu çalışılması gereken bir meseledir. Üzerinden altı ay civarında geçtiği zaman artık o duygu birazcık daha yavaşlar ve çare bulucu hale dönüşür. Bu böyle. Uyum sağlayıcı. Şimdi uyum sağlayıcı da uyum sağlayıcı değişen duruma uyum sağlamak adına ne veriyorduk insanlara? Oryantasyon. Oryantasyon çalışmaları uyum sağlayıcı rehberliktir. Yani sınıfa yeni gelen bir öğrenci var ve öğrenci okula gelmek istemiyor. Hangi rehberlik işlevinin aktive edilmesi gerekir? Oryantasyon hizmeti, uyum sağlayıcı işlev. Peki ikinci kanat, ikinci oraya bir ok çıkarttın. Aman dikkat edin bak. Çare bulucu. Çare bulucu. Çare bulucunun diğer adı bu arada düzeltici ya da iyileştirici. Düzeltici, iyileştirici. Çare bulucu rehberlik. Mesela diyor ki öfke sorunu olan bir öğrenci var. Öfke sorunuyla psikolojik danışmanın yürütmesi gereken rehberlik işlevi hangisidir? Ya çare bulucu ama seçeneklerde yok, uyum sağlayıcı. Genellikle psikolojik danışma yapıldığı zaman uyum sağlayıcı şeklinde bakarız bu bir kriz değilse. Ya da ne der? E, iletişim problemleri olan bir kişiyle psikolojik danışma yapılması. Bir kere sorun var. Çözüme yönelik çare bulucu, seçeneklerde yoksa uyum sağlayıcı. Bu şekilde psikolojik danışma yapıldığı zaman genellikle uyum sağlayıcıya koyar onu. Yöneltici, yöneltici, yöneltme yerleştirme hizmetiyle ilişkili. Tamamen bu. Hizmeti zaten. Onun diğer adı yöneltici. Ne yapıyorduk burada? İnsanların yetenekleri var, ilgileri var, değerleri var ve bunlar doğrultusunda bunlarla birlikte meslek, alan, bölüm, seçmeli ders, kulüp, kulüp seçimleri.
Seçim. Seçim. Tamamen yöneltme yerleştirme hizmeti bu. Yöneltici işlev bu. Yani işlev olarak sorarsa yöneltici, hizmet olarak sorarsa yöneltme yerleştirme. Geldim ayarlayıcıya. Ayarlayıcı daha makro boyutta bir şey. Ee, makro boyutta ne demek? Daha üst bir şey. Plan program hazırlama kısmı. Yani işin program geliştirme kısmı bu. Plan program hazırlama. Ne gibi? Okul rehberlik programının hazırlanması ya da il rehberlik programının hazırlanması ya da şiddet önleme eylem planının hazırlanması. Bir plan program kısmı var, müdürün onayı var. Çalışma planı gibi değil. Bir çocuğa ders çalışma planı hazırladın diyelim. Müdür onayı mı var? Bunda var ama. Bu resmiyetle ilgili resmi bir süreç bu. Resmi bir süreç. Buna dikkat ediyoruz. Hocam tamamlayıcıdan farkı ne? Tamamlayıcı ile alakası yok. Tamamlayıcı eğitsel süreci geliştirmeye yönelik çalışmalar. Burası program geliştirme boyutu işin. Sınıf rehberlik programına etkinliklerin yerleştirilmesi gibi verebilir. En sonda geliştirici, geliştirici. Bizim programımız geliştirici zaten. Kapsamlı gelişimsel rehberlik programlarının altında yatan şey geliştirici rehberlikti. Gelişimsellik. Burada neler vardır? <coughs> Gelişim dönemi, gelişim görevi ve gelişim ihtiyaçları vurgusu var. Bu ne demek? Tabii ki böyle soru pek sorulmaz ama der ki mesela soru bize, şuraya size yazayım. İşte öğrencilere, öğrencilere gelişimselden gidiyorum. Cinsel gelişim konusunda eğitim verilmiştir. Kimlik gelişimi konusunda eğitim verilmiştir. Ya da on iki on sekiz yaş aralığına kimlik gelişimi konusunda eğitim verilmiştir. Gibi gibi diyebilir. Ya da şöyle diyebilir. Ergenlik dönemi ve özellikleri konusunda bak gelişim dönemi vurgusu var. Gelişim dönemi ya da gelişim görevi ya da gelişim ihtiyacı vurgusu var. İşte buradan karşınıza bir tane soru çıkacak. Bir tane soru çıkacak. Bir üniteyi daha tamamladık. Üçüncü ünitemiz de bitti. Geçmiş olsun. Bir sonraki ders, pardon bitmedi. Bitmedi. Üçüncü ünitemiz bitmişti zaten. Şaka yaptım. Dördüncü üniteden ilerliyoruz. Ünitenin yaklaşık olarak yarısına kadar geldik. Görüşürüz arkadaşlar.